Aksa'nın kurucusu Raif Dinçkök'ün en büyük hayali, ülkesi için gurur, halkı için istihdam kaynağı olacak yenilikçi bir üretim tesisi kurmak ve ilklere imza atmaktı. Bu hayali için büyük bir yatırım gerçekleştirerek durmadan, kararlılıkla çalıştı ve Aksa'ya hayat verdi. Bu büyük hayalle kurulan AKSA Akrilik, bugün dünyanın en büyük akrilik elyaf üreticisi. Aksa'nın temelleri bin dokuz yüz altmış sekiz yılında atıldı. O zamanların şartlarına göre görülmemiş bir yatırım ve teknolojik yenilikle tanışacaktı Türkiye. AKSA, dünyaya meydan okuyacak nitelikteki donanımlarla kuruldu. Dönemin cumhurbaşkanları, başbakanları tarafından sıklıkla ziyaret edildi ve ülkemiz için büyük bir gurur kaynağı oldu. bin dokuz yüz yetmiş ikide AKSA fabrikasını ziyarete gelen İsmet İnönü sonrasında şöyle yazmıştı. Çok ümitle ayrıldım. Çoktan beri aradığını bulabilmiş bir insanın mutluluk duygusu bana hakimdi. bin dokuz yüz seksen dörtte Türkiye'nin on sekizinci Başbakanı Bülent Ulusu da Aksa'nın üretim tesislerini gezmiş ve anı defterine şu gurur verici notları yazmıştı. Gördüklerimle iftihar ettim. Memleketimiz ekonomisine çok değerli katkılarda bulunan bu güzel müessesenin gelişmesinde payı bulunan tekmil ilgililerle burada çalışanlara tebrik ve takdirlerimi sunarım. AKSA Akrilik, seksenlerden itibaren büyük yatırımlar yapmaya ve hızla büyümeye devam etti. Devreye giren yeni tesislerle daha yüksek kapasiteli üretim için her kaynak kullanıldı. bin dokuz yüz doksan iki yılında dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal, AKSA fabrikasını ziyaret ederek kurucumuz Raif Dinçkök'le bir araya geldi. Özal, bu önemli ziyareti sonrasında şu notları almıştı. Akrilik alanında dünyanın en modern teknolojisini kullanan bu tesiste gördüklerinden çok memnun olarak ayrılıyorum. Emeği geçen herkese teşekkür eder, başarılarınızın devamını dilerim. Dönemin Başbakanı Süleyman Demirel'in AKSA fabrikasını ziyareti ise bin dokuz yüz doksan iki yılında gerçekleşti. Demirel'in AKSA anı defterine yazdığı şu sözler AKSA için büyük bir gurur ve mutluluk kaynağı oldu. AKSA, sanayileşme iddiamızın görkemli bir kanıtıdır. Yapılabilirmiş denilmesini sağlamıştır. Bütün girişimci ve yönetimdeki görevlileri, işçileri, mühendisleri tebrik ediyorum.
iki bin on yılında dönemin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Aksa'nın geleceğe yön verecek teknolojik ürünü karbon elyaf tesisinin açılışını gerçekleştirdi. Karbon elyaf tesisinin açılışını gururla gerçekleştirdik. Gerçekten ülkem adına, milletim adına mutluyum. iki bin on üç yılındaki ziyaretçimiz ise dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül'dü. Yönetim kurulumuz Sayın Gül'le bir araya gelmiş ve Aksa'nın uluslararası başarılarına dair görüş alışverişinde bulunmuşlardı. Destek, ilgi, takdir ve beğeni. Aksa'da bulunmuş ve bulunan herkesin ziyaretçisinden çalışanına kadar aslında en çok hissettiği duyguyu anlatan tek bir duygu var. Gurur. Bugün ve her gün yeni yatırımlarla gücüne güç katan AKSA Akrilik, tüm paydaşları, destekleyenleri, iş ortakları ve çalışanlarıyla geleceğe emin adımlarla yürüyor. elli yıldır birlikte gururla AKSA.